Teknolojioku'dan herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle gerçekten de çok enteresan bir konuyu daha ele almış olacağız. TOGG'dan bahsedeceğiz arkadaşlar. Bildiğiniz gibi elektrikli otomobil dünyasında zaten otomobiller çok uygun fiyatlardan şarj ediliyor ve çok uygun fiyatlardan, çok uygun maliyetlerle beraber gezme imkanına sahip oluyoruz. Zaten insanların da günden güne elektrikli otomobillere çok daha fazla ilgi duymasının altında yatan sebepler arasında bu yatıyor arkadaşlar. Zaten bildiğiniz gibi Türkiye'de içten yanmalı bir otomobile biniyorsanız, hele ki benzinli bir otomobile biniyorsanız mesela fiyatlar çok yüksek. Yani benzinin litre fiyatı mesela uçmuş durumda. Alıyorsunuz benzini koyuyorsunuz fakat çok uzun süre gezemiyorsunuz. Belki performans arıyorsunuz, birazcık otomobil performansı sürüyorsunuz ancak bu sefer ne oluyor? Hızlı bir şekilde otomobil yakıtı emiyor, tüketiyor ve yeniden kendinizi bir benzin istasyonunda buluyorsunuz. İşte bundan bıkanlar ne yapıyor arkadaşlar? Artık günden güne kendisini elektrikli otomobillere göz atarken buluyor. Zaten şöyle bir durum söz konusu. Evet, menziller günden güne zaten artış gösteriyor. O cepte. Ancak menzil çok fazla olmasa bile siz eğer bu otomobili şehir içerisinde kullanıyorsanız zaten çok avantajlı duruma geçmiş oluyorsunuz. Çünkü zaten arkadaşlar şehir içerisinde kullanıyorsunuz ve zaten bunları şarj ediyor olsanız bile çok uygun maliyetlerle şarj ettiğiniz için bu sizin çok fazla gözünüze gelmiyor. Nereden nereye geleceğim? Bu konuyu nereye bağlayacağım arkadaşlar? TOGG'dan bahsetmek istiyorum ben bu videoda. Neden TOGG'dan bahsetmek istiyorum? Bildiğiniz gibi bir Ramazan bayramını daha geçirmiş olduk. Bu Ramazan bayramında zaten insanlar ne yapıyor? Tatil havasına giriyor ve şehirler arası yolculuklar artış gösteriyor. Şehirler arası yolculuklar artış gösterdiğinde de e, yakıt maliyetleri artış gösteriyor. Çünkü sizler bir yerden bir yere gittiğinizde, hele uzun bir yolculuk yaptığınızda içten yanmalı bir otomobil kullanıyorsanız mecbur otomobili fulllemek durumunda kalıyorsunuz ve otomobilin ne kadar yakıt harcadığına ya da ne kadar yakıt aldığına kıyasla işte iki bin ila üç bin T L'lik bir e, yakıt almak durumunda kalıyorsunuz. Bu sadece belki de gidiş yolu için geçerli oluyor. Ancak elektrikli bir otomobil satın aldıysanız o elektrikli otomobili belki yol üzerinde biraz daha fazla e, duraksayıp e, şarj etmek durumunda kalıyorsunuz. Ancak çok daha uygun maliyetlerle yolculuk yapmış oluyorsunuz. Fakat TOGG şöyle bir şey yapmış arkadaşlar. Eğer bir TOGG sahibiyseniz ve TOGG'u Trugo istasyonlarından şarj ediyorsanız bu şarjı bayramda bedava yapmış. İşte bu harika bir şey arkadaşlar. Mutlaka zaten bayramda bizler yolculuk ediyoruz ve bu yolculuğu TOGG T on X kullanıcıları için bedava haline getirmiş durumda. Zaten çok uygun maliyetlerle şarj olan bir otomobilden bahsediyoruz ve bu otomobili bir de bedava olarak sürdüğünüzü ve şehirler arası yolculuğunuzu bedava hale getirdiğinizi düşünün. İşte TOGG kullanıcılarına böyle harika bir bayram hediyesi vermiş durumda ve bununla alakalı da verileri açıkladılar. Bayramda TOGG T on X'lerle beraber on üç milyon kilometreden fazla yol kat edildiğini paylaştılar ve bu on üç milyon kilometrelik yolunda TOGG T on X kullanıcıları tarafından bedava, e, kat edildiğini söylediler arkadaşlar. Bu gerçekten de inanılmaz bir kampanya. Eğer TOGG T on X sahibiyseniz siz de mutlaka bunu yaşamışsınızdır ve bir Trugo istasyonundan TOGG T on X'inizi bedava şekilde şarj etmişsinizdir. İşte bu yüzden TOGG diyoruz arkadaşlar. Yerli ve milli markanın önemini burada bir kez daha görmüş oluyoruz. Zaten çok uygun fiyatlardan satılan bir otomobilden bahsediyoruz. TOGG cüssesine, yani C S U V modelinden bahsediyoruz ki verdikleri özellikler de gerçekten harika. Günden güne gelişen bir yazılımsal sisteme sahip ve o bakımdan da arkadaşlar TOGG T on X zaten çok avantajlı bir noktada duruyordu bizim açımızdan. Bir de yerli ve milli marka olunca bizim açımızdan diğer markalardan çok daha önde geliyordu ve bayramda yapılan bu jestle beraber de gerçekten bunun, e, ciddi bir haber değeri taşıdığını ben şahsen düşündüm. Çünkü böyle bir jest diğer markalar tarafından yapılmadı. Ramazan bayramına özel olarak dört günlük bir süreç içerisinde TOGG T on X kullanıcıları Trugo şarj istasyonlarından şarjlarını bedava bir şekilde yaptılar ve gerçekten de bu bakımdan TOGG'u tebrik etmek lazım diye düşünüyorum. Bu kampanya kapsamında arkadaşlar TOGG T on X sahipleri kırk beş bin defa otomobillerini şarj etmiş. Yine, e, TOGG tarafından paylaşılan verilerden bir tanesi de buydu. TOGG zaten demin de söyledim, çok avantajlı bir fiyatla beraber geliyor. Bu avantajlı fiyatın yanı sıra finansman seçenekleri de harika. Şu anda TOGG'da bir milyon dört yüz kırk bin T L seviyelerinden başlıyor fiyatlar ve bunun yüzde yetmişini, e, kredi kampanyası ile beraber çekebiliyorsunuz. Yani elinizde eğer sekiz yüz bin T L'ye yakın nakit bir para varsa çok rahat bir şekilde TOGG sahibi olabiliyorsunuz. Öte yandan sıfır faiz kampanyası var. Bunun dışında kırk sekiz ay vadeye kadar yedi yüz bin T L kredi çekebiliyorsunuz. Yani fiyat harika, finansman seçenekleri harika ki bununla beraber sunulan özellikler de gerçekten TOGG T on X özelinde harika olduğunu söyleyebilirim. Çünkü TOGG T on X haricindeki diğer otomobillere göz attığınızda bir milyon dört yüz beş yüz bandındaki otomobiller burada arkadaşlar TOGG'un gerçekten de açık ara önde olduğunu söyleyebiliriz. Bunun dışında tabii ki opsiyonel olarak alabileceğiniz özellikler de mevcut. İşte Meridian ses sistemi vesaire, bunları yine satın alabiliyorsunuz ekstra opsiyon olarak. Ancak düz bir sade bir TOGG sahibi olacaksanız da yine çok iyi özelliklerle beraber geldiğini söyleyebiliriz. Zaten boydan boya harika bir kokpitte ekran mevcut. Diğer markaların otomobillerini göz attığınızda böyle bir şey zaten mümkün değil. O bakımdan TOGG şu anda çok iyi bir noktada duruyor ki bayramda yapılan kampanyayı da yine sizlerle bu şekilde paylaşmak istedim arkadaşlar ve TOGG'un harika finansman seçeneklerinden de yine yararlanabilirsiniz diyorum ve artık yavaş yavaş videomuzun sonuna geliyoruz arkadaşlar. Bu tarz videoların devamının gelmesini istiyorsanız eğer lütfen kanalımıza abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir başka videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.